Ambalajında sıfır malzemeler. Gelen ailelerimiz içeride gönül rahatlığıyla alışverişlerini yapacaklar. En son kasaya gelecekler. Normal bir mağazadaki işlem neyse bizim mağazamızdaki işlem de kasaya kadar aynı şekilde. Kasada da yine almış olduğu ürünler birer birer barkod sisteminden geçerek kayıt altına girecek. Bizim kasamızdan fatura değil sadece teslim fişi geçecek, çıkacak. Hep söylüyoruz. Bizim kasamızda geçmeyen tek bir şey var, o da para. Ailelerimizin dua etmeleri bizim için en büyük değer. Bizler de bu ihtiyaç sahibi aileler adına bağışçılarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Rabbim birilerini bin etsin. Rabbim onlara daha çok versin. Bizler bağışçılarımızın emanetlerini gerçek sahiplerine ulaştırmak ve iletmek üzere bugün buradayız. Yaklaşık son aydır hızlı bir şekilde Diyarbakır, Batman, Hakkari, Aksaray, Konya, Siirt, Mardin, Şanlıurfa, Şırnak ve Van'da bu tip mağazaları açtık. Bugün sizlerle birlikteyiz. Buradan sonraki mağazamız nasip olursa Adıyaman'da olacak. Ondan sonra Giresun'da mağaza açacağız. Diğer mağazalarımızı da arkadaşlarımız takip ediyorlar, programlayacaklar. İnşallah Deniz Feneri Derneği'nin ışığını bugüne kadar seksen bir vilayetimizde, altmış ülkede aydınlattık ve buna devam edeceğiz. Nerede mazlum varsa, nerede yoksul varsa Deniz Feneri Derneği olarak onların yanında olduk, onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bu mağazamızın açılmasında emekleri olan öncelikle Erzurum temsilciliğimize, Erzincan gönüllümüz Alaaddin Bey'e ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Burada tabii Deniz Feneri Derneği Genel Müdürümüz de aramızda. Sabahtan beridir Erzincan sokağında, sokaklarında, caddesinde biraz dolaştık. Maşallah Fatih Bey'i tanımayan yok. Burada üç yıl kadar bir faaliyetleri olmuş. Burada yöneticilik yapmış. Şimdi o dostlarıyla da kucaklaştı bu vesileyle. Bu da bizim için ayrı bir mutluluk oldu.
Tabii bu mağazayı bize tahsis eden Erdav Vakfı'na da teşekkür etmeden geçemiyorum. Kıymetli dostlar, bu bir hayır hizmeti, bu bir yardımlaşma. Biz bugüne kadar açmış olduğumuz geçici giyim mağazalarından hiçbirine ücret ödemedik elhamdülillah. Açacağımız bölge, cadde ve sokakları arkadaşlar önceden geziyorlar. Bakıyorlar, uygun bir boş mağaza var, camında kiralık yazıyor. Arkadaşlar mal sahibiyle görüşüyorlar. Biz burayı yirmi gün, bir ay hayır için kullanacağız. Bize burayı tahsis eder misiniz? Hay hay memnuniyetle, bizim de çorbada tuzumuz olsun diyorlar. Burada da Erdav Vakfı çorbada tuzum olsun dedi. Burayı bize tahsis etti. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Huzurlarınızı fazla meşgul etmek istemiyorum. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Rabbim çalışmalarımızı hayırlı etsin. Rabbim her birerimizin yar ve yardımcısı olsun.
Evet, bu anlamlı veciz konuşmalarından dolayı Genel Başkan Yardımcımız Coşkun Yıldız Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi dualarını yapmak üzere ve akabinde kurdele kesim yapacağız. Siz mi hocam? Buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri yoktan var eden, var ettiğini yar eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimiz. Her türlü hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Rahmetini, bereketini, lütfunu, inayetini bizlerden esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri Efendimiz'e layık ümmet eyle. Onun yolunda ve sünnetinde daim ve kaim eyle. Onun ahlakıyla ahlakımızı tezyin eyle ya Rabbi. Bizleri onun sevgisine layık, şefaatine mazhar eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı kabul, makbul eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'e uygun bir hayat yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Deniz Feneri Derneğimizin ilimizde açmak üzere olduğu şu mağazamızı şehrimiz için hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi.
Yöneticisinden işçisine varıncaya kadar burada katkısı olan, maddi manevi desteği olan bütün bağışçılarımızın da hayırlarını kabul eyle ya Rabbi. Hayırlarını daim eyle ya Rabbi. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Vücutlarına sıhhat ve afiyet, rızıklarına vüs'at ve bereket ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere de bu gibi güzel hayırlarda bulunmaya muvaffak ve müyesser eyle ya Rabbi. Görünür görünmez kaza, bela ve musibetlerden cümlemizi muhafaza ve emin eyle ya Rabbi. Dünyada da ve ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet kıymetli misafirler, yaklaşık bir ay boyunca burada hizmet verecek olan geçici giyim mağazamızın açış duasını da yaptık. Şimdi kurdele kesiyoruz. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin.
Amin.